Kanalıma tekrar hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hercai dizisinden üzücü haber geldi. Hayranları yasa boğuldu. Bitmesini devam etmesini isteyen hayranlarına üzücü haberi duyurdular. Mardin Midyat ilçesinde çekilen başrollerini Akın Akınözü ve Ebru Şahin oynayan dizinin final tarihi açıklandı. Hercai dizisi üç sezondur ikilinin aşkını konuşuyordu. İlk zamanlarda gündeme bomba gibi düşmüştü. üç sezonda ne olduysa oldu. Reytingler istenildiği gibi olmadı. Haliyle final yapma kararı aldılar. Hayranları çok tepkili. Hercai dizisi reytingleri artırmak için yeniliklere gitti. Senaryoda değişiklik yapıldı. Yeni oyuncular dahil edildi. Fakat bu da maalesef yeterli olmadı. Birçok ayrılıklar yaşandı. Hayranları tepkisini gösterdi. Son olarak ede, edinilen bilgiye göre Füsun karakteri de diziye veda ediyor. Hercai dizisi yirmi beş Nisan günü altmış dokuzuncu bölümle hayranlarına veda edecek. Merakla beklenen final yapacak mı diye sorulan soruların cevabı sonunda geldi. Sosyal medya bu duruma sessiz kalmadı.